Merhabalar, ben Şeyma Selbesoğlu. Bugün burada İstanbul Teknik Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü programlarından Kutup Bilimleri Programı hakkında bilgi almak için Sayın Hocamız Doçent Doktor Elif Genceli Güner'le birlikteyiz. Merhabalar hocam, hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk. Merhaba.
Programla ilgili sorularımıza, sohbetimize başlamadan önce sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Öncelikle ben de çok teşekkür ederim davetiniz için. Evet, ismim Elif Genceli Güner. İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Aynı zamanda bölüm başkan yardımcısıyım. İstanbul Teknik Üniversitesi POLREC Uygar Kutup Araştırmaları Uygar Merkezi Müdür Yardımcısıyım. Ve de programımız olan Kutup Bilimleri yani Polar Sciences Yüksek Lisans Programı Ana Bilim Dalı Başkanıyım. Genel olarak aslında ben atık sularla ilgileniyorum. Atıkların geri kazanılmasıyla ilgileniyorum. Ve de onların hayata döndürülmesi, hem suyun hem içerisinde çözülmüş olan minerallerin geri kazanılmasıyla ilgileniyorum. Ama düşük sıcaklıkta çalıştığım için Antarktika buzullarıyla da ilgili çalışmalarım mevcut.
Evet hocam. O konuyla ilgili hocam detaylı olarak bizi bilgilendirmenizi isteyeceğim ilerleyen dakikalarda. Şimdi öncelikli olarak öğrencilerin gözünde de zihninde de somutlaştırabilmek adına bu Kutup Bilimleri programında eğitim planı ne şekilde, ders içerikleri nasıl, bunlarla ilgili biraz bahsedebilirseniz çok memnun oluruz.
Tabii. Programımız yeni kuruldu. Bu yıl ilk öğrencilerimizi aldık aslında. 2021-2022 güz döneminde ilk öğrencilerimize kucak açtık. Programımız biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı'nın himayelerinde kutup araştırmaları ve de öncelikli alanlardan bir tanesi. Türkiye'nin insan gücüne ihtiyacı var. Kutup bilimleri konusunda çalışacak, bu konuda araştırmalar yapacak ve Cumhurbaşkanlığı'nın biliyorsunuz bir Antarktika'da üs kurma hedefi var. Bu konuda çalışmaları var. Hem öncesinde hem orada çalışacak hem sonrasında Türkiye'de araştırmalar yapacak. Bu insan gücünü, bilimsel insan gücünü oluşturmak için bu programı biz hayalini kurmaya başladık 2018 yılında. Ve de işte çok disiplinler arası bir çalışma olduğu için birazcık vakit aldı tabii bizim bunu oluşturup sunmamız ve de ardından pandemi dönemi de girdi. Ancak başarıyla bu hedefe ulaştık. Programımız dediğim gibi çok disiplinli. Bu yüzden de konularımız da öyle. Konular kapsamında kutupsal oşinografi, Atmosfer bilimleri, iklim değişikliği, kutup meteorolojisi, buz bilimi, kutup ekolojisi, kutuplarda kirlilik problemleri, uzaktan algılama, kutup bölgelerinin jeolojisi, kutup biyolojisi, kutupsal magnetizma ve kutup modellemesi gibi pek çok konuyu işliyoruz. Ve de bu kadar çok konu bir arada olduğu için tabii pek çok fakültemiz ve enstitümüz konuya dahil oldu. Sağ olsun hocalarımızın desteğiyle aslında ilk etapta 7 fakülte ve de bir enstitümüz dahil oldu. Gemi İnşaatı ve Deniz Bilimleri Fakültesi, Uçak ve Uzay Bilimleri, Kimya Mühendisliği, Fen Edebiyat Fakültesi, Denizcilik Fakültesi, Maden, İnşaat Fakülteleri ve Avrasya Yer Bilimleri. O yüzden de çok renkli bir program ortaya çıktı. Ve öğrencilerimiz de sorunuzla bağdaşık olarak bu programda bunların her birini öğrenme fırsatını bulacaklardır kendilerine ilgi alanlarına göre.
Çok teşekkürler hocam. Peki bölümde, yani programa başvurabilmek için ön koşullar ne şekilde ve mesela her lisans programından mezun olan kişi bu programa başvurabiliyor mu ya da başvurmalı mı? Bunlarla ilgili ne dersiniz?
Yani aslında neredeyse evet, herkes başvurabiliyor çünkü bir yaşam alanı, yani yaşam alanı değil ama bir canlıların bulunduğu ve de bir kıta olduğu için orası kutuplar. Burada işte dediğim gibi okyanus bilimlerinden iklime, tekstilden bina yapımına kadar ya da araç tasarlamasına kadar her dal var ve her dalda çalışma yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Bu sebeple de bunların hepsinin ne kucak açan bir bölüm. Onun için kimlere açtık biz bu programı, öyle diyelim. Temel fen bilimleri mezunları ki bu fizik, kimya, biyoloji, moleküler biyoloji ve genetik mezunları, mühendislik ve mimarlık bölümleri mezunları ve de sağlık bilimleri aslında kapsadık. 4 yıllık lisans diplomasına sahip herkes bölüme başvurabilir. Lisans ortalama aslında bunlar lisansüstü eğitim enstitüsünün web sitesinde mevcut başvurma kriterleri ama 4 üzerinden 2,5 ortalamaya sahip olmaları gerekiyor ve biz onları bir mülakata alıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki ALES, işte yabancı dil puanı falan bu tarz şeyler gerekiyor. Ancak biz onları mülakata aldığında da onların konuyla ilgili fikirleri, niçin yapmak istiyorlar bu yüksek lisans programını, onun hakkında bilgi alıyoruz ve de onların enerjisiyle bizim işte enerji ve altyapımız birleştiğinde de umarım güzel mezunlar verecek programımız.
Teşekkürler hocam. Biraz bahsettiniz aslında Antarktika'daki üs ve çalışmalarla ilgili bir istihdam gerekliliği olduğundan ama programı başarıyla tamamlayan kişiler başkaca nasıl çalışma alanlarına sahip olabilirler Kutup Bilimleri programından mezun olduktan sonra?
Evet, dediğim gibi kutuplarda yapılacak her şey var.
Öngördüğünüz.
İşte tekstilden de bahsettim, iklim bilimleri, canlı bilimleri ya da bir drone tasarlamak. Bunların her birisi olacak ve de oluyor da aslında öğrencilerimizden gelen. Ayrıca daha evvel düzenlenmiş olan kutup seferleri sırasında da gelmiş olan, başvuran projelerde de bu renk çeşitliliğini görüyoruz. Bu bağlamda biz öğrencilerimizi alıp yetiştireceğiz ve de ileriki aşamaya taşımayı düşünüyoruz.
Teşekkürler hocam. Türkiye'nin kutup bilimlerindeki bu çalışmaları özellikle de İstanbul Teknik Üniversitesi'nin son dönemde oldukça popüler olan Antarktika seferleri ve Antarktika hakkında orada yaptığı çalışmalar epeyce gündemde. Siz de bunların yakından çalışmalarınızla da içindesiniz. Bu kutup bilimlerindeki Türkiye'nin rolünün geleceği yakın tarihte, gelecekte ve bunun kutup bilimleri programı ile olan ilişkisi hakkında bu konuda bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii. Gerçekten öncelikli alanlardan bir tanesi olduğu için kutup bilimleri bu konuda bilimsel araştırmalar yapacak insan gücüne de çok fazla ihtiyaç var. Ve İstanbul Teknik Üniversitesi biliyorsunuz 5 tane kutup seferi düzenlendi. İlk 3 seferde daha önce kutup seferleri düzenleyen roldeydi. 4. 5.sinde destek sağladı ve de TÜBİTAK KARE, Kutup Araştırmaları Enstitüsü kuruldu. Orada da çok değerli hocalarımız zaten şu anda görev yapıyorlar ve biz hala dirsek temasındayız İTÜ POLREC sayesinde. Bu sebeple de yapacağımız çalışmalar aslında Türkiye'nin bu öncelikli stratejik alanında onlara destek vermek için çok çok değerli çalışmalar. Yani öğrencilerimizin bu konuda yetiştirilip geliştirilmesi ve onların ardından da bu konularda yapacakları çalışmalar, yani bilimsel çalışmaların sonunda tabii buralarda bu enstitülerde belki ya da yurt dışındaki enstitülerle çalışması Türkiye'nin geleceği için ve kutuplarda sesini duyurabilmesi için çok önemli.
Teşekkürler hocam. Siz de literatüre çok değerli katkılarda bulundunuz. Milli gururumuz olarak Hollanda'da 9 yılın, Avrupa'da yılın en başarılı bilim insanı seçildiniz.
Sağ olun.
Ve kutuplardan, buzul karotlarından iki bilinmeyen yeni mineral keşfederek de literatüre <laughs> imza attınız. Bununla ilgili de bizleri bilgilendirebilirseniz çok seviniriz.
Sağ olun. Tabii, teşekkür ederim öncelikle, sağ olun. Yani <laughs> evet, bir şeyler yapmaya çalıştım ben de.
<laughs>
Ben dediğim gibi düşük sıcaklıkta çalışıyorum ve düşük sıcaklık kristallendirmesi yaparken bu oluşmuş atık su aslında çalışması yaparken magnezyum sülfatla ilgileniyordum ve magnezyum sülfatın ötektik noktada kristalizasyonuna bakarken hem buz hem tuz kristalleri aynı anda oluyordu. Ancak atık olduğu için atığın sürekli içeriği değişiyor ve gelen bir atıkta ben artık optimum çalışma şartlarında istediğim kristalleri büyütemediğimi görmüştüm doktora çalışmam sırasında. Sonra kristal yapısının bilinmediğini fark ettim magnezyum sülfatın ve onu araştırmaya başladığımda onun 1837 yılında bulunduğu ve magnezyum sülfat 12 hidrat yapısı, yani hani o çok bir detay belki ama 12 su molekülü içerdiği yazıyordu her yerde. Ancak ben buna pek güvenmeyip, çünkü yapıyı tam bilinmediği için kendim ölçtüğümde 11 hidratlı olduğunu buldum. Önce bir kristal yapısını keşfetmiş oldum diyeyim, hani bulmuş oldum. Ve de ben ilk etapta kendimi mineral bulmuş sandım. Çünkü kimya mühendisi olarak <laughs> maalesef başka bir konuya el atıp ben mineral buldum diye her yere mailler attım. Sonra bana hayır hayır sen mineral bulmadın, sen sadece bir kristal sentezledin laboratuvarda. Mineral olması için doğada insan eli değmeden onun oluşmuş olması gerekiyor dediler. Sonra da ben tabii soğuklar soğukta kendiliğinden nereden olabilir? Aa, Antarktika olabilir diye düşünüp Antarktika ile çalışmalar yapan ekiplere mailler attım. Japonya'da Hokkaido adasında Sapporo'da Low Temperature Institute'a davet edildim. Orada da bir çalıştay varmış. Çalıştayda açılış konuşmasını bana yaptırdılar. Ben projeyi kendilerine göndermiştim. Böyle böyle fikirlerim vardı. 5 günlüğüne gittim. Sonra dediler ki aa çok güzel fikirler. Hadi beraber burada çalışalım. 5 hafta kaldım orada. Ve de ben -50 derecelik laboratuvarda böyle günlerce <laughs> tek tek buz karotlarının içinde mineralleri, yani safsızlıkları inceledim. Ve orada ilk minerali magnezyum sülfat 11 hidratın doğal yapıdaki kristal halini buldum. Hatta böyle ilk bulma anım da çok enteresandır. Kapıyı açıp buldum diye çıkmıştım. <laughs> O da böyle değişik, çünkü Japonlar biliyorsunuz daha böyle tepkilerini göstermeyen, ben de Akdeniz ruhuyla buldum diye fırlamıştım dışarıya.
<laughs> Evet hocam.
O da böyle bir aramızda hala hocalarla espri konusudur. Orada ilk minerali bulduk. İsmi Meridianite oldu. Sonra evet ödüllerle bitirdim. Doktoramı da cum laude, yani çok özel bir ödül verdim.
Evet, üstün başarı ödülü.
Evet, rektör hocamız da beni direkt akademik kadroya atamıştı Delft Teknik Üniversitesi'nde.
O sırada da bir burs kazandım Hollanda Bilimler Akademisi'nden ve o bursta da ikinci minerali buldum. Yine Antarktika buzulları Don Fuji Dağı'nda. O da Ernst Burkhardt mineraliydi. Şimdi de aslında Türkiye'de de böyle çalışmalarımız mevcut. İkinci sefer sırasında buzullar getirdik Türkiye'ye. Çok teşekkür ediyorum bütün ekibe. Gerçekten çok büyük bir şeydi. Ve ikinci seferinde ülkemizin aslında buzulu getirebilmesi çok çok önemli. Yani yıllardır bu işi yapan araştırma enstitüleri var ve hala buz çalışmasına girmek çok meşakkatli bir iş. Öğrenildi karotun nasıl çıkarıldığı ve soğuk zincirle Türkiye'ye geldi. Ve şimdi kimya mühendisliğinde bir soğuk laboratuvarımız var. -40 derecede. Biz o -40 derecelik laboratuvarda öğrencilerle beraber buzulları araştırıyoruz. İçindeki minerallere bakıyoruz ya da safsızlıklardan organik işte mikroorganizmalara bakmaya çalışıyoruz, tayin etmeye çalışıyoruz. Bu da yapılan değişik konulardan bir tanesi. Ancak bu tek değil, her hocamızın çok kıymetli çalışması var programda. Bir tanesi benimkisi örnek olsun. Ama çok kıymetli. Gerçekten ders programının incelemelerini tavsiye ederim ilgilenen arkadaşlara ve oradaki ders programının içeriklerinden lütfen derslere de bakın. Çok çok güzel kutuplarla ilgili program, dersler mevcut. Ayrıca bilimsel hazırlık da istemiyoruz biz gelecek arkadaşlardan. Çünkü biz her kutupla ilgili her konuda bir giriş gibi, hem giriş hem kendilerinin donanım sağlayacağı, kazanacağı bilgiler veriyoruz. Bu sebeple de kendilerini ardından da seçecekleri yüksek lisans dersleriyle seçmeli derslerde taçlandırıp hani çalışmak istedikleri konuya eğilebilmelerini sağlayacağız. Bilimsel hazırlık da yaptırmıyoruz bu disiplinler arası programda.
Zorunlu dersler bir hazırlık gibi oluyor zaten.
Evet, yani kutubu tanımaları, ikliminden oşinografisine, canlı biliminden işte yer bilimine kadar tanışmaları için bir fırsat olacak onlara.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür
Bir diğer merak edilen konulardan biri oluyor öğrenciler tarafından gelecek olan üniversite sanayi işbirlikleri. Özellikle İstanbul Teknik Üniversitesi'nin de üzerinde durduğu konulardan birisi. Kutup Bilimleri bölümünde de bu kutup çalışmalarından elde edilecek insanoğluna faydalı üretim olanaklarıyla, sanayi ile ilgili sanayi üniversite işbirlikleri bulunuyor mu hali hazırda aslında sorum ve bununla ilgili şu anda bir öğrencilere de bir olanak sağlanabiliyor mu işbirlikleriyle ilgili?
ederim. Teşekkür ederim. Çok çok güzel bir soru ve gerçekten üniversite sanayi işbirliği çok değerli bir şey ve ben bunu bizzat kendim de yaşayıp işte geliştirmiş olduğum teknolojilerin patentini alıp onların sanayiye dönüştüğünü gördüm.
Evet, programımız çok yeni. Dediğim gibi daha ilk öğrencilerimizi aldık. Çok heyecanlı bir ekiple başladık. Ancak bizim dayanağımız daha evvel yapmış olduğumuz kutup seferleri ve bu kutup seferlerinde de sanayinin ne kadar destek olduğunu, ne kadar ilgilendiğini gördük. Yenilikçi bir ürün çıkarıp, üretip bunu ticaretleştirebilmek çok değerli. Sanayi de o yüzden buna çok ilgi gösteriyor. İşte tekstil ürünü olabilir, bir pil teknolojisi olur, güneş panelleri olabilir ya da kutuplara ait, yani soğuk iklimlerde gidebilen araçların tasarlanması. Örneğin hep ürüne dönük projeler ve bu projelerin hani başlangıç aşamaları yapıldı. O yüzden ben çok güzel ve başarılı çalışmaların çıkacağına da eminim.
Çok güzel hocam, teşekkür ederiz. Peki Kutup Bilimleri Programı'nın sunmuş olduğu mesleki kuruluşlar, sosyal kuruluşlar, katılımlar ve diğer bilimsel araştırma olanakları var mıdır bahsetmek istediğiniz?
Evet var. Yani öğrencilerimiz açısından baktığımızda zaten bölüme girecek olan öğrencilerimizde bir kulübümüz var. Pol STEAM Kulübü. Pol STEAM Kulübü'nde doğal üye oluyorlar. Kendileri de bu dönem girmiş olanlar ve onların sosyal olarak da gerçekleştirmiş olduğu farkındalık çalışmaları var. Toplumun her kesimine yapılan farkındalık çalışmaları var. Bu çalışmalarda işte ilkokuldan lise talebesine kadar ya da bir alışveriş merkezinde halka tanıtım yapıyorlar. İklimle ilgili bilgilendiriyorlar, kutupla ilgili bilgilendiriyorlar. Böyle kutup çalışmaları, sosyal aktiviteleri var. Bunun dışında kendilerine verilebilecek bilimsel anlamdaki şeylerden TÜBİTAK Kare'den bahsetmiştim. Kutup Araştırmaları Enstitüsü, her yıl düzenlenmiş olan kutup seferleri var, ekspedisyonlar var ve buraya hocalarıyla beraber bilimsel proje çağrılarına başvurabilirler. TÜBİTAK 1001 Kutup özel çağrısı da açılıyor. Senede bir ya da iki kere açılıyor. Buralara başvurabilirler. Buradan da aslında bilimsel çalışmalara ne kadar hani üst seviyeden de desteklendiğini özel çağrının açılmasıyla gösteren bir şey bize. Onun dışında lisans seviyesinde stajyerlerimizi istihdam ediyor, biliyorlar. STAR projesi var. Ve Polrek Uygar Kutup Bilimleri Merkezi'nde de onların zaman geçirme imkanları olacaktır öğrencilerimizin.
Evet hocam. Son olarak peki Kutup Bilimleri Programı'na başvurmak isteyen aday öğrencilere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz? Onu soralım.
Evet, doğa bilimleri gibi duruyor aslında kutup ama hem doğa bilimleri, hem çevre bilimi, hem sanayi, Hem mimari, hem tekstil, yani her şey var kutup deyince. Ve o yüzden de herkese yapacak bir şey var orada. Kendileri ilgi duyuyorlarsa öncelikle araştırsınlar, okusunlar. Belki yapmak istedikleri şeyi, çalışmak istedikleri projeleri kendileri düşünebilirler. Çünkü onlar da biz araştırmacılara aslında yol gösterebiliyor öğrenciler. Ben şu konuda çalışmak istiyorum dediğinde bizler de onları o hocalarla bağdaştırıp onların o konuda çalışmalarını sağlayabiliriz. Ve de sadece kişisel gelişimlerini değil, ülkemiz için de çok değerli katkılar sağlayacaklardır. O yüzden ben kendilerini çok okumalarını, çok fazla belgesel var, belgeselleri seyretmelerini ve de bunlardan ben ne yapabilirim bu soruya cevap vermelerini isterim. Ondan sonra da bize gelip bizlerle konuşurlarsa ve niyet mektubunda ve katılırlarsa eğer mülakatta da kendilerini ifade ederlerse hep herkese kucağımız açık. Penguenimizle beraber. <laughs>
Çok teşekkür ederim hocam. Gerçekten çok faydalı oldu. Özellikle kutup bilimleri şu anda oldukça popüler ve bu yeni programında sizinle birlikte tanıtmak çok güzel oldu. Çok teşekkürler. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı kapatırken?
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Biz teşekkür ederiz.
Lisansüstü Eğitim Enstitüsü'ne öncelikle desteğini, ayrıca sizlere bu programı gerçekleştirdiğiniz için. Umarım ilgilenenler bizi duyarlar ve dediğim gibi çok dinamiyiz, çok genciz. Hocalarımız çok gerçekten hocalarımızın özgeçmişine bakarsanız da gerek kutup çalışmaları, seferleri, gerek projeleriyle ya da işte doktorada ya da kendi daha evvelki çalışmalarında herkes kutupla çok haşır neşir ve de çok özel kişiler. O yüzden öğrencilerimizin gelip bizlerle en azından tanışıp sohbet etmesine ve de bizim öğrencimiz olmalarını çok isteriz. Hepsini bekleriz.
Çok teşekkürler hocam.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. İstanbul Teknik Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü'nü sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler.